Uygur Devleti'nin 840 yılında yıkılmasından sonra Uygurların büyük bir kısmı Karluk ülkesine, Çin sınırlarına, Beşbalık ve Turfan'a yerleşmiştir. Beşbalık, Turfan ve Tanrı Dağları çevresindeki bölgeye yerleşen Uygurlar, 856 yılında Doğu Türkistan Uygur Devleti'ni, Çin'in kuzeyindeki Kansu bölgesine yerleşen Uygurlarsa 10. yüzyılın başlarında Kansu Uygur Devleti'ni kurmuşlardır. Kurulmasının ardından Çin tarafından tanınan Doğu Türkistan Uygur Devleti, ticaret yoluyla ekonomik anlamda güçlendi. Kansu Uygur Devleti ise Çin'le yakın ticari ilişkilerde bulunmuş ancak siyasi ve askeri bakımdan güçlenememiştir. Varlıklarını uzun süre devam ettiren Doğu Türkistan Uygurları 1209 yılında Moğol hakimiyetine girmiştir. Moğol hakimiyeti altında yaşadıkları dönemde devlet teşkilatında önemli görevler alan Doğu Türkistan Uygurları sayesinde Moğollar Türk kültüründen ve devlet anlayışından etkilenmişlerdir. Bağımsızlığını fazla sürdüremeyen Kansu Uygur Devleti ise 1226 yılında Cengiz Han idaresindeki Moğolların hakimiyetine girmiştir.